Rüyada bornoz görmek ne anlamaya gelir? Rüyada bornoz, çalıştığınız işin ilerisi için çok kazançlı olacağına delalet eder. Eski ve kirli bir bornoz görmek, aldığınız işe dikkat etmeniz gerektiğine, hayal kırıklığına uğrayabileceğinize işarettir. Rüyada bekarlar için bornoz evlilik olarak yorumlanır. Aynı zamanda kişinin günahlarını ve sırlarını gizleyeceği anlamına gelir. Rüyada görülen bornoz kirli ise eşinizin cimri olacağını işaret eder. Rüyada bornoz görmek vefalı arkadaşa işarettir. Rüyada dükkandan bornoz almak ise nazik bir arkadaşınızın davetini kabul ederek onun evine gitmenize, hediye almaya, borç ve yükümlülükten kurtulmaya, muhabbetin artmasına, rızkınızın bollaşmasına işaret eder. Rüyada mavi, kırmızı, yeşil, pembe, beyaz bornoz görmek mala işaret eder. Kırmızı bornoz aynı zamanda eve misafir geleceğine de işarettir. Rüyasında bir bornoza sarılarak banyodan çıktığını görmek, günahlarından sıyrılmaya, af dilemeye işaret eder. Rüyada birini bir bornozu giyinirken görmek, hayırlı bir işe teşebbüs edeceğinize işarettir. Rüyada başkasının banyoda bornoz giydiğini görmesi veya ona bürünmesi, eğer bu kişi bekarsa evlenmesine işaret eder. Rüyada çarşıdan bir bornoz satın almak ise evinize bazı eşyalar satın alacağınıza delalet eder. Borçtan ve sıkıntıdan kurtulmaya da işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.